Maliye Bakanlığı iki bin on üç yılı vergi rekortmenlerini açıkladı. Rahmi Koç'un otuz yedi milyon dört yüz doksan iki bin lira verdiği tahakkuku ile Türkiye vergi rekortmeni olduğu listede Arkas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Lucien Arkas yirmi dördüncü sırada yer aldı. iki bin on üç yılının vergi rekortmeni sürprizi ise Pehlivanoğlu ailesi oldu. Amiral gemisi Pehlivanoğlu marketler zincirinin yanı sıra çeşitli sektörlerde de faaliyet gösteren Pehlivanoğlu'nun ortaklarından Muharrem Pehlivanoğlu bu yıl vergi rekortmenleri listesine girmeyi başardı. İlk yüzde seksen altıncı sırada yer alan Pehlivanoğlu iki milyon yedi yüz altmış dokuz bin lira vergi ödeyecek. Ali Pehlivanoğlu da listeye doksan sekizinci sıradan girdi. Ali Pehlivanoğlu'nun ödeyeceği vergi tutarı ise iki milyon beş yüz iki bin lira. Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı gayrimenkul geliriyle vergi şampiyonu olanları da açıkladı. İlk yüzde üç İzmirli yer aldı. Gayrimenkul gelirinde altı yüz altmış yedi bin dokuz yüz yedi lira vergiyle geçen yılın şampiyonu Ali Dönmez Boyalı bu yılda İzmir şampiyonu oldu. Boyalı Türkiye ilk yüz listesine altmışıncı sıradan girdi. İzmirli gayrimenkul zengini Rami Berki de altı yüz dört bin lira vergiyle yetmiş yedinci oldu.